Hepinize selam arkadaşlar.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz anne?
Arkadaşlar bugün Hümanur'un yeni dönem kırtasiye alışverişini inceleyeceğiz. Zaten bu alışverişi beraber yapmıştık. Şimdi detaylı bir şekilde neler aldığına bakalım.
Evet.
Hümanur neler almış hemen bakalım.
Evet arkadaşlar, bunu bana teyzem aldı ama ben heyecanımdan hemen kullanmaya başladım.
Evet arkadaşlar, bunu Hümanur'un teyzesi almıştı. Şöyle bir boş defter, yani çizgisiz falan. Hümanur buna resimler çiziyor bu şekilde.
Evet.
Arkadaşlar çok güzel bir defter.
Evet arkadaşlar.
Evet, başka neler vardı Hümanur?
Bunu bana hediye geldi.
Evet, bu kalemde A101'de satılıyor arkadaşlar bu arada ama Hümanur hediye geldi bu Hümanur'a.
Evet arkadaşlar.
Biz de alacaktık bundan. Hediye geldi bize.
Bu şekilde bir defterimiz var.
Evet, bunu aç bakalım Hümanur. Bu çok güzel bir defter arkadaşlar.
Tamam. Evet arkadaşlar.
Bunu Hümanur geçen sene de istemişti, almamıştık ama bu sene aldık.
Evet arkadaşlar, bunun bir özelliği var.
Nasıl?
Havucuna basınca şey geliyor, kulağı açılıyor.
Aa, evet, doğru. Kulakları açılıyor evet arkadaşlar. İçi şöyle.
İçi de bu şekilde.
Bakalım ne diye değerlendireceksin bunu. Bu da böyle bir defter arkadaşlar.
Evet, hatıralık için aldım ama bakalım ne için değerlendireceğim.
Evet, hadi devam edelim Hümanur. Bakın şöyle kalemler aldı. Ay, bu kalemler çok güzel biliyorsunuz. Şok Market'ten aldık şunları.
Evet, şöyle.
Şu simliler de Şok Market'ten aldık arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Bunlar böyle dörtlü satılıyordu. 120 lira gibi bir fiyatı vardı.
Evet arkadaşlar.
Şunlar da pahalı değildi ya. Bunlar 60 lira gibi bir şeydi dörtlü böyle.
Evet arkadaşlar.
Bu şekilde.
Şu kalemi de bana dedem aldı.
Evet, bu kalem de dedesi almıştı Hümanur'a. Çok güzel bir kalem. Bunlar da böyle çok güzel kalemler arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. Şöyle iki çeşit not defterimiz var.
Evet, iki tane not defteri aldık Hümanur'a. Farklı farklı kullansın diye arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Başka, ay bunu teyzesine aldık bu arada. Biz de teyzesine bunu aldık.
Evet.
Çünkü teyzesi yeşil rengi çok seviyor. Aç bakalım Hümanur.
Evet. Açalım bunu da.
Ama çok güzel. Sizlere göstermek istedik kırtasiye alışverişimizin içinde.
Ama arkadaşlar gerçekten çok güzel. Bu şekilde bu.
Evet. Aç bakalım anneciğim. Şurası manyetikli böyle. İçi yeşil.
Evet.
Yeşil rengi çok sevdiği için böyle bir defter aldık. Bunu da gösterelim dedik sizlere.
Evet.
BİM'de satılıyordu arkadaşlar bu da. Bu şekilde. Sonra şöyle yine bunu BİM'den aldık değil mi? BİM'den şöyle çizgili bir defter aldık arkadaşlar.
Evet. Evet.
Yine bunu da BİM'den aldık. Bu da çizgili böyle bir defter.
Bu şekilde.
Bunu aldık. Çok güzel bir defter. Bakın şeffaf kapaklı.
Evet. Bu şekilde bu çok güzel. İçini görünce siz de beğeneceğinizi çok emin ediyorum.
Evet, bunu da BİM'den aldık.
Bu şekilde.
Bakın şöyle içi notluk arkadaşlar.
Evet.
Çok şık. Şurada da zarflı bir bölümü var.
Burada da evet.
Böyle açıyorsunuz.
Açalım hemen gösterelim.
Buraya da ekstra not kağıtlarınızı falan koyabilirsiniz. Belki kalem girer mi bilmiyorum. Bu şekilde bir defter.
Bunları da ver anneciğim. Şöyle alalım yana.
Bu şekilde keçeli kalemlerimiz var.
Evet. Evet arkadaşlar, biz bu keçeli kalemleri daha önce aldık aslında. Ama sizlere gösterelim istedik.
Evet. Evet arkadaşlar, bir de aldıktan 3 gün sonra kokulu kalem olduğunu fark ettik.
Evet, Hümanur bunların kokulu olduğunu fark etti. Üstündeki meyvelerin kokuları varmış arkadaşlar.
Evet.
Çilek, üzüm, mesela çam ağacı, kakao gibi kokular var bunlarda arkadaşlar.
Evet.
Bunun fiyatı da Teddy'den almıştık.
Evet.
200-220 lira arası bir şeydi. Bu şekilde.
Böyle kalem tıraş hediye geldi bu da bize.
Evet arkadaşlar, bu da Hümanur'a hediye geldi. Sinolu. Aslında biz bunu BİM'de bakmıştık, hatırlıyor musunuz?
Evet.
Alacaktık. Orada zaten bir tane Hümanur'un arkadaşıyla karşılaştık. Annesi aldı bunu ona.
Evet, bu şekilde de.
Böyle. Bunu A101'den aldık.
Evet, bu da kalem tıraş bu şekilde buradan açılabiliyor.
Aynen. Evet. Normalde biz bunu almıştık zaten.
Evet.
Evet.
Bu şekilde kalem süslerimiz var.
Sonra evet, iki tane de kalem süsü var arkadaşlar Hümanur'un bu şekilde.
Evet. Bu şekilde.
Bakın çok güzeller. Biraz kirlenmiş hemen Hüma.
<laughs>
Şu şekilde. Şöyle bir silgi var. Bakın.
Evet.
Böyle bol bol silgiler aldık. Çünkü silgi çok lazım oluyor. Arkadaşlar bakın, bir tane böyle silgi.
Evet.
Bir de şu Faber-Castell'in meşhur silgisinden aldık şöyle.
Şöyle bir de yıldızlı bir silgi aldık.
Bir de şöyle BİM'den aldık. Şu yıldızlı silgiyi aldık şu şekilde.
Bim'den aldık.
Başka ne var Hümacığım?
Ataç aldık.
Ataç aldık. Bunu Şok'tan mı almıştık?
Evet, onu şoktan aldık galiba.
Şok'tan aldım değil mi? Onu şöyle ben yapayım. Odaklamıyor çünkü videoyu.
Evet.
Kamera. Şöyle içi ataşlarla dolu bir ürün. Bir de bakın şöyle.
Evet arkadaşlar, şöyle bir notluk aldık.
Evet, bu notluk çok tatlı arkadaşlar. Yapışkanlı, bakar mısınız?
Evet.
Böyle defter kenarlarına, kitap kenarlarına minik notluk almaya çok güzel.
Evet arkadaşlar.
Bakın şu şekilde. Şöyle uçlu kalemler aldık. Bir tane böyle set aldı BİM'den yine. Bunu A101'den aldı arkadaşlar.
Evet.
Şu şekilde.
Şöyle Faber-Castell'in güzel uçlarından aldık.
07. Evet, bu meşhur uçlarından aldık Faber-Castell'in. Hümanur sen göster istersen, çünkü ben yapınca netlemiyor. Arkadaşlar Hüma'yı aslında birkaç tane daha uçlu kalem almıştık. Biz sonra onların 0,5 olduğunu fark ettik.
Evet.
Ki normalde aslında Hümanur'a kalem yasak. Normalde uçlu kalem yani yasak.
<laughs>
Ama çok istediği için aldık biz yine de öyle.
Evet. Bu şekilde mühür şey.
Mühürlü stickerlar. Bakın şöyle stickerlarımız var.
Evet. Şöyle. Ama benim en beğendiklerim aralarından bu oldu.
O mu?
Evet.
Ama güzel. Hepsi de birbirinden.
Şöyle bir tane.
Yakınlaştırma anneciğim, görünmüyor.
Tamam. Bu şekilde.
Bu şekilde evet. Şöyle bunlar ikiliymiş arkadaşlar.
Da bu şekilde.
Bakın iki tarafında da sticker var ve fiyatları uygundu bunların, 15 liraydı.
Evet arkadaşlar, bu da kromili bu şekilde.
Evet, her zaman Kuromi olmazsa olmazımız.
Böyle bunları aldık. Şu şekilde.
Evet, bir de şöyle kurşun kalemler aldık.
Evet. Fosforlu aldık.
Bir tane fosforlu, bir tane de şöyle normal aldık.
Evet arkadaşlar, bunu da bana teyzem aldı.
Evet, resim defteriyle beraber teyzesi bunu da almıştı.
Evet.
Bunlar da çok güzel, böyle boyama oranı çok iyi, yağlı kalemler arkadaşlar. Hümanur o resim defterini kullanırken bunu da çizdi.
Evet.
Bir de şunun burasında bir tane minik resim defteri varmış arkadaşlar.
Evet. Evet, bunu da annem fark etti.
Aç bakayım Hümacığım.
Bu şekilde ben bunu da az boyadım.
Şöyle.
Bu şekilde.
Evet, bakın. Bu şekilde böyle minik boyama etkinlikleri varmış içinde.
Evet.
Hümanur onlardan da boyadı. Bunu da Mr. Dry'den almıştık. Çok güzeller.
Evet, bunu önceden almıştık.
Evet, ucunu bir tanesini çıkar gösterelim arkadaşlarımıza Hümanur.
Ama güzel boyuyorlar ve kaliteliler.
Evet, bakın uçlarını şöyle ben yakından gösterebilirsem şu şekilde çok güzel. Denedik biz bu arada bunları. Renkleri güzel mi diye denedik. Şunları bakın arkadaşlar, bunları ben kendim aldım. Size su kışı falan yaparken böyle kullanıyoruz ya. Bunlar aşırı iyi. Çok güzeller. Bunların yani sululuk oranı çok güzel.
Evet.
O yüzden çok seviyoruz bunları. Ve de
Arkadaşlar bunu bize üst komşumuz aldı.
evet, bu da Hümanur'a hediye geldi. 60'lı marker arkadaşlar.
Evet.
Hümanur aşırı bayıldı buna. Çünkü böyle bir şeye ihtiyacı vardı.
Evet.
Çok resim çizmeyi seven bir kız bu.
Evet.
Bir de şöyle Fatih'in klasik biliyorsunuz 24'lü kuru boyasından aldık.
Evet.
Bunu da çok güzel bir fiyata aldık. 200 lira gibi bir şeydi.
Evet arkadaşlar.
Şöyle bir tane yapışkan aldık Fatih'in. Bundan da memnunuz. Pelikan'ın şöyle bir yapıştırıcısını aldık. Bunlar da çok güzel.
Bu şekilde.
Tahta kalemi aldık.
Evet.
Böyle hamur silgi almıştık ama Hümanur tabi dayanamadı. Bu hamur silgiyi de böyle bir oynadı arkadaşlar.
Evet.
Makasımız normal klasik bir makas.
Evet.
Bir de Hümanur kendine şöyle bir organizer aldı.
Evet. Hızlıca açıp gösteriyorum.
Aynen. Aç göster bakalım.
Açık.
Hadi hadi göster.
Bu şekilde arkadaşlar.
Çekmeceli bir organizer aldı kalemleri için arkadaşlar. Çok güzel. Evet, bir de şöyle A4 kağıdı aldık. Bir paket BİM'den. Yine fiyatı çok iyiydi.
Evet.
115'te. Bir de şöyle renkli A4 kağıtlarından aldık.
Fosforlu.
Defterde şöyle klasik bir tane renklerini Hümanur seçti bunların arkadaşlar.
Matematik.
Şöyle bir tane kareli matematik aldı.
Evet.
Bir tane büyük boy kareli aldı böyle mavi.
Evet.
Bir tane çizgili İngilizce, Türkçe.
Bu Türkçe. İngilizce mi?
Bir tane böyle çizgili, bir tane de böyle çizgili aldı.
Bu da Türk.
Renklerini seçerek yani kendi isteyerek bu şekilde aldı.
Evet.
Bir tane şöyle dosya aldı.
En beğendiklerim bu oldu benim. Bir de bu şekilde aldım.
Bir tane de böyle aldı. Bunun birini Şok'tan aldık. Birini BİM'den aldık galiba. Evet, bu BİM'den aldık, doğru.
Evet.
Bunu da
Arkadaşlar dosyaların fiyatları çok uygundu.
aynen fiyatlar uygun da 10 lira gibi bir şeydi. Bunu da Şok Market'ten aldık. Bunu bizim burada Halkmar Market var. Buradan aldık. Ve bir tane de yine şöyle Şok Market'ten resim defteri aldık arkadaşlar. Bütün göstermedik Hüma.
Aa, unutmuşuz.
Bak bu kalemliklerini göstermedik.
Hemen açalım.
Bak bir de şöyle kalemlik aldı arkadaşlar Hümanur.
Nereden açılıyor? Aha, buradan.
Şu şekilde bakın.
Pullu.
Bir de şöyle bir kalemlik aldı. Bunu boyaları için aldı aslında. Şu Fatih'im vardı ya. Neredeydi Hüma? Bunları Hümanur böyle kutusunda kullanamadığı için bunun içine dolduracağız.
Evet.
En çok da kullandığı kuru boya. Onun içine dolduracağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı.
Like atmayı, tintine basmayı, abone olmayı unutmayın.
Hoşça kalın.
Görüşürüz.
Görüşürüz.